Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu pazarlar, Yeni Gün TV'cileri, Erşan Yetişir Hipodromda Bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi dolu dolu bir program ve tabii ki bugünkü yarışlarımızın adresi İstanbul Veli Efendi Hipodrom olacak. Bugün gerçekten çok keyifli 10 koşulu bir program. 2 altılı tabii ki. Birinci altılı sevgili severler yine 10 koşulu programda başlangıç ayını da teşkil ediyor. İstanbul havanın da bugün için açık, güneşli, 23 derece bir sıcaklık, çim pist ölçümleri 3.3, yine kum pistimiz normal. Bu ayrıntıları da sizlerle paylaştıktan sonra çıkan atımız ve herhangi bir jockey işimiz olmadığında hemen altını çizeyim. Ama tabii ki ilerleyen dakikalarda olası işler olursa bunları da TJK'nın resmi sitesinden yine öğrenebilirsiniz. Tabii ki hipodromlara gidenler orada bu işleri anında öğrenebiliyorlar. Yine Ganyan Bayları'nda altılı ganyan kartlarınızı yatırmadan önce de bu işleri zaten sizlere hemen bildiriyor Ganyan Bayi'nin yetkilileri. Ona göre de değerlendirme yapacaksınız ama şu an itibariyle program normal şekilde seyrediyor. Herhangi bir program üzerinde değişiklik yok. Havanın mevsim normallerinin çok üstünde olduğunda yine altını bir kez daha çizelim. İstanbul'da bile bu mevsimdeki Kasım ayı artık Kasım'ın biliyorsun normalde Eylül'le birlikte İstanbul'da havalar böyle bir anda farklılaşabiliyordu ama Eylül, Ekim hatta Kasım'ın şu ilk günlerinde de bahar havası İstanbul'da da diğer tüm yurdun diğer illerinde olduğu gibi sürüyor. Bugün yine işi olmayanlar, keyifli bir günü yine hipodromda geçirmek isteyenler İstanbul Veli Efendi'de yine keyifli bir günü yine orada yarışları da seyrederek yine küçük bir şeyde katılımlarla da onu biraz daha heyecana da çevirebilirler. Dediğim gibi güzel bir gün. Özellikle Veli Efendi'ye yakın oturan yarışseverlerimiz tabii ki tercih olarak yakın olduğu için daha çok tercih olacak ama diğer uzak semtlerden de artık hipodroma gelmek öyle zor değil. Ulaşım gayet kolay.
O anlamda işte dediğim gibi bu güzel günü yine değerlendirmek isteyenlerin adresi Şirinyer Veli Efendi Hipodromu olabilir sevgili severler. Evet, 10 koşu program dedik. Yavaş yavaş isterseniz 10 koşu programında yorumuna geçelim sevgili severler. İstanbul'da saatler 13.30'u gösterdiğinde günün birinci koşusunun startı verilecek. Yine altılı yanında birinci ayağı. Günün birinci koşusu şartlı bir koşu sevgili severler. 2 yaşlı İngilizlerin yine 1400 metre çim pistte koşulacak yarış. Bu koşuda da koşacak olan sevgili severler tam 8 isim hayatının ilk startlarını bugün gerçekleştirecekler. İlk yarışları tabii ki bu safkanların, tayların yetkilileri de muhtemelen çok heyecan içindeler. Çünkü tayları ilk kez sahaya çıkacak bugün. Umarım hepsi için çok güzel, önce kazasız belasız bir yarış olur diye tabii ki önce temennimde bulunmak istiyorum. Yine tüylüye kadar kazansınlar. Kaybeden olmayacak. Tabii ki bugün bir yine tay kazanacak. Ama diğer ilerleyen günlerde taylar biliyorsunuz ilk yarışlarında biraz acemilik gösterebiliyorlar. Tabii tecrübe kazandıkça, mesafeler de uzadıkça onların da tabii ki şansları yine fazlalaşacak. Tabii ki bugün içlerinden bir tanesi meydana veda edecek. Bakalım o şanslı tay hangisi olacak? Yine bu koşunun bölünen diğer koşusu da günün 6. koşusu olacak. O koşuda da yine ilk kez start alacak taylar. Dediğim gibi özellikle ilgileri çok heyecanlıdır. Tayların ilk koşu günde nasıl performans sergileri konusu hepsi için meraklıdır. Tabii ki bizler oradaki İstanbul'daki arkadaşlarımızdan bu her iki yarışla ilgili gerekli bilgileri aldık. Aynı zamanda bu koşuda sevgili yarışseverler 2 ve 4 nolu tayında ekürü koşma avantajına sahip olduğunu detayını da sizlerle paylaşayım. Özellikle 1 numaralı Kral Dayı çok sayıda galop var sevgili severler. Pişkin bir görüntüsü olduğunu söyledi arkadaşlarımız. Önceliği biz 1 numaralı Kral Dayı'dan yana kullandık. Yine 4 numaralı Yakar ekürü koşuyor biliyorsunuz bu isim. Ekürü birlikte yine o da meydana veda etmek için o da mücadelesini gösterecek. Son olarak 6 numara Power of Love yine bugün ekibimiz tarafından size önereceğimiz 3 isimle sınırlandırdık. Tabii ki ekürü koşma avantajı 4 numaralı Yakar'ın olduğunda altını bir kez daha çizelim sevgili severler. Günün ikinci koşusu birinci altının ikinci ayağı yine sevgili severler şartlı bir koşu. 3 yaşlı Araplar 1400 metre, 1600 metre için piste koşulacak yarışta yine 7 isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek sevgili severler. Bu koşuda da önceliği biz 3 numaralı Handagör'den yana kullandık. Bugün için çok etkili olmasını beklediğimiz bu isim ki son haftalarda artık geliyor sinyallerini fazlasıyla hissettirdi bu isim. Ben önceliği bu isimden yana kullandım. Daha sonra 2 numaralı Blue Moon sevgili severler yine artan formuyla bugün için yine ikinci sıradan önereceğimiz bir diğer şanslı isim olacak. Birinci altının ikinci ayında ve son olarak da 1 numaralı Göl Yanı yine isteyen dileyenler bu ismi de yine değerlendirebilirler sevgili yarışseverler. Evet.
Geldik günün 3. koşusuna sevgili seyirciler. 3. koşu handikap koşuyla devam edecek. Handikap 14, 4 ve yukarı Araplar yine uzun mesafe 2100 metre için piste koşacak yarışta. 8 isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek ki ben özellikle bu koşuda öncelik numara hedefimden yana kullanmak istiyorum. Bana göre çok etkili bir yarış koşacak. Ciddi bir rakibi var. Bu rakibi kim? Bu rakip de 3 numara Özerdem. Bugün için bu isimden de ben yine çok etkili bir yarış bekliyorum. Son olarak da 1 numara Fırtınalar Diyarı bana göre bu koşunun diğer bir şanslı ismi olacak. Ben 3 isimle sınırlandırdım birinci altının 3. ayağını ama dileyen isteyenler diğer ayaklarda da yaptım yorumu. Bu isimlerin yanına benim hiç bahsetmediğim isimler varsa kafalarında kurtlarında bunları da her programda söylüyoruz. İlave edebilirler sevgili severler. Geldik günün 4. koşusuna sevgili severler. Günün 4. koşusu şartlı bir koşuyla devam edecek. Şartlı 5, 4 yaşlı Araplar yine 1600 metre için piste koşulacak yarışta 6 isim birincilik mücadelesi verecek. Bu koşuda da 2 numara Iron sevgili severler. Yine sizlere önereceğimiz en şanslı isim olarak görünüyor birinci altının 4. ayağında. Rakip noktasında ben özellikle 3 numara Torhantay'ın bugün çok etkili koşmasını bekliyorum. Altını özellikle geçmek istiyorum. Ve son olarak da 1 numaralı Naif oğlum bugün yine Naif oğlumdan da etkili bir yarış gelebilir. 4. ayak, birinci altının 4. ayağında sıralamamız 2, 3, 1 şeklinde. Dediğim gibi farklı isimler kurgunuzda varsa bunları da her programda tekrarlıyorum. İlave edebilirsiniz altıgen kartlarına. Geldik günün 5. koşusu. Birinci altının 5. ayağı ama ikinci ayağında başlangıç ayağı gerçekten çok enteresan bir yarışta başlıyor. Günün 5. koşusu handikap bir koşu, handikap 16, 3 ve yukarı İngilizleri sevgili severler. 1500 metre sentetik piste koşulacak yarışında tam 10 isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek. Bana göre günün en zor, en keyifli yarışlarından bir tanesi bu olacak seyir anlamında. Bir isim söyleyeceğim ama o ismin dışında diğer geriye kalan tüm 9 ismin de ben altıgen kartına yazılmasından yanayım. Bu isim bugün için ben küçük ölçekler için tabii ki bu ismi önermek istiyorum. 2 numaralı Prince of Darkness sevgili severler. Baktığım zaman son haftalarda formu ile dikkat çekti. Ya 2 numara Prince of Darkness diyeceğiz ya da hepsi deyip bu koşuda korkulu veya görmeyeceğiz. Ben panomuzda biraz sonra göreceksiniz ekrana geldiğinde bu ayağı kapattım. Tercih kapatma hakkımı da bu ayaktan kullandım. Çünkü iki tane de sizlere banko önermek istiyorum. Bir de alternatif bankom var. Tabii ki o açıdan da birinci ayakta da tabii ki kaybetmek çok da keyifli olmuyor. Yarış severler açısından da ben de kendimle müşterek bahise katıldığım zaman birinci ayakta kaybettiğim zaman gerçekten moral anlamında bir çöküş yaşıyor insan. Onun için ben 2 numaralı Prince of Darkness ve diğerleri olarak bu yarışı değerlendirmek istiyorum. Bu ismi tek risk alıp tek yazanlar yazabilirler ama ben yine de bu ismin olası kötü koşması halinde de diğer geriye kalan 9 isminde en az 2 numara Prince of Darkness kadar şansı olduğunun altını bir kez daha çizeyim sevgili severler. Günün 6. koşusu 1. altının son final ayağı, 2. altında başlangıç ayağı sevgili severler. Şartlı bir koşuyla devam edecek. Birinci koşu biliyorsunuz şartlı bir bölünen bir yarış bu biliyorsunuz. Fazla sayıda 10 ismi geçti mi, 11 ismi geçtiği zaman bu yarışlar ikiye bölünüyor. Çünkü tay yarışları biraz da tabii sıkıntılı olabiliyor. Starttan iyi bir start alamıyor, starttan çıkış sapmalar olabiliyor falan. Yani olası kazalarında aslında Türkiye Jockey Kulübü yetkili önüne geçiyor. Böyle bir karar aldılar. Bana göre de çok doğru bir karar. Tabii ki 3-4 yarış koştuktan sonra bu taylarda dediğim gibi tecrübe kazanacaklar. Bölünen bir diğer birinci altın son ayağı, ikinci altında ikinci ayağında sevgili severler. Şartlı bir koşu. 2 yaşlı İngilizlerin yine 1400 metre çim pistte koşulacak yarışında tam 8 isim bu koşuda da meydana veda etmek için mücadele edecek, birinci mücadele verecek. Tüm koşan tayların ayakları düz bassın, tüyleri kadar kazansınlar dileklerimizi sunduktan sonra bu koşuda da sevgili severler yine bakalım kim, hangi isimler birinciliğe yakın görünüyor. Evet, Aras'ın Aslanı, bir numara Aras'ın Aslanı. Baktığımız zaman gerçekten bugün için çok sayıda galobuyla yine favori olmayı hak etti. 2 numaralı Magnetic Storm sevgili severler yine dikkat çeken görüntüsüyle bu yarışta ikinci sıradan önereceğim isim. 3 numaralı Perfect Player, yine 5 numaralı Right as Rain ve 6 numaralı Microsoft Rain ile birlikte son olarak da 8 numaralı Top Case Mary ile bu koşuda sırasıyla değerlendirebilirsiniz. Gerçekten ikinci ayak, yani ikinci altın ikinci ayak biraz zor bir koşu. Birinci ve ikinci ayak. Tercihimizi fazla isimden yana kullandık ama şimdi tabii ki sadeleştireceğiz diğer ayaklara geçtiğimizde ki bu koşulardan bir tanesi de günün 7. koşusu yine kısa vade. Önemli koşu dişilere ait 3 yaşlı, 2 yaşlı İngilizlerin yine 1400 metre çim pistte koşulacak yarışında 9 isim birincilik mücadelesi verecek. Bu koşuda da 4 ve 9 nolu yine isimlerin ekürü koşma avantajına sahip olduğunu söyleyelim sevgili severler. Yine önceliği ben bir numaralı Feeling Good'dan yana kullanmak istiyorum. Artan formuyla bugün için ben bu isimden etkili bir yarış bekliyorum. Son yarışını zaten kazanırken ne kadar formda olduğunu göstermişti. Rakip noktasında 5 numaralı Right as Rain sevgili severler. Bugün ciddi rakip olarak ciddi rakip görünüyor. Daha sonra 9 numaralı Shirok. Bugün ben bu isimden de çok etkili bir yarış bekliyorum. Dikkat diyorum. Ve sonra da 3 numaralı sevgili Feeling Spice, bu ismi de yine geniş altılı oynayanlar değerlendirebilirler. Üçüncü ayaktaki sıralamamız 1, 5, 9, 8, 1, 9, 1, 5, 9 ve 3 şeklinde. Tabii ki dediğim gibi bizim yaptığımız yorumların dışında farklı bir isim varsa da bunları her zaman olduğu gibi yine değerlendirebilirsiniz. Geldik günün 8. koşusunda sevgili severler. Günün 8. koşusu 3 yaşlı İngilizlerin önemli koşusu 1400 metrelik mesafede koşacak bir yarış ve ikramiyesi sevgili severler tam 526.000 TL. Çok yüksek ikramiyeli bir yarış ve çok da keyifli bir yarış olduğunu olacak bu yarış. Bir sürat makinesi diye adlandırdığımız bu koşuda Alihan var. Gerçekten olağanüstü bir safkan. Biliyorsunuz bu safkan çok başarılı bir sezon, bir yarış hayatı geçirdikten sonra ilgileri bu ismi alıp çiftliğe götürdüler. Aşım yapsın diye. Yaklaşık 1,5 yıla yakında bu işi yaptı ama ilgileri herhalde beklenen o ilgiyi görmediklerinden dolayı ani bir karar alarak tekrar pistlere getirdiler. Ve 1,5 yıl aradan sonra koştu, ilk yarış kazandı. Yine kısa mesafeli bir yarışta yine ikinci kez birincilikte taçlandırdı. O ilk kazandığı yarışı tesadüf olmadığını gösterdi. Zaten kalitesi tartışılmaz sevgili seyirciler. Ayrıca Halis Karataş da bu ismin bütün her şeyini, şifresini çözmüş. Adeta bütünleşmiş. Eskiden numaralı giderdi. Beyaz bayrak ayna yaparak kazanmak isterdi. İlerleyen yaşı ve tecrübesiyle artık oturdu. Artık önde bekleyerek de yarış kazanıyor. Dediğim gibi Halis Karataş da önemli, çok önemli bir uyum içindeler. Bugün içine baktığımız zaman yine sevgili sever 4. ayakta sizlere bir numara Alihan'ı günün en sağlam bankosu olarak önermek istiyorum. Ve bir diğer koşu günün 9. koşusu sevgili sever. Kısa vadeydi. Yine 4 ve yukarı Araplar. Yine 1900 metrelik çim pistte koşulacak yarışta da 9 isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek. Bu koşuda da çok enteresan bir isim var. Bu isim kim? Bu isim 2 numaralı Köçek sevgili severler. Biliyorsunuz son 3 yarışında 1-1 yaptı. Şöyle 3 yarış geriye gidelim. Uzun mesafeli tempo yarışlarını daha iyi koşuyor. O gün kazandı. Ama bir anda 1400 metreye döndü. Acaba sorusu vardı yarışseverin kafasında ama kısayı da yaptı. Tekrar uzuna döndü. Yine tempo yarışında önde yarışı kabul edip temposunu kurdu. Sonlara kadar da hiç temposunu bozmadan yine 3 yarış yaptı. Bugün tabii ki doğal olarak 4'te 4 yapmak için sahaya çıkacak. Çok formda, çok formda olduğu için ve de mesafenin de uzun olması. Onun için her şeyin lehine ama ciddi rakipleri var mı? Var. Yine ben dediğim gibi alternatif olarak bu ismi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle 2 numara Köçek diyorum ama Köçek'in bugün 3-4 tane de çok ciddi rakibi olduğunda altını özellikle çizmek istiyorum. Bunların başında 3 numara Şah Dragon geliyor sevgili severler. Ben artan formülü artı bugün Şah Dragon'dan da en az Köçek kadar iyi bir performans beklediğimin altını çizmek istiyorum. 3 numara Şah Dragon dedikten sonra yine bu tip yarışlarda, bu gruplarda her zaman adından bahsedilen etkili olan 6 numara Sülümbike'den de yine etkili bir yarış gelebilir. Dikkat diyelim. Daha sonra sevgili severler yine son yarışındaki başarılı yarışıyla dikkat çeken 7 numara Superman ve son olarak da 4 numaralı Tunç Siperi bu koşunun diğer şanslı isimleri. Ama alternatif olarak dediğim gibi yine Köçek önce istediği tempoyu kurması halinde beyaz bayrak ayağını yapabilir, kazanabilir. Bu ismi de yine değerlendirebilirsiniz sevgili severler. Geldik günün sevgili severler 10. koşusuna şartlı 4, 3 yaşlı İngilizlerin yine uzun mesafe 2 metrelik sentetik piste koşulacak yarışında tam 8 isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek. Yine ikinci banko hakkımızda bu koşuda net banko hakkımızı bu koşuda kullandık. Mükemmel formu ile idman pistinde hafta içi yapmış olduğu yarış galoplarında da pırıl pırıl görüntüsüyle yine 2 numara Aslan'dan net bir yarış bekliyoruz ve günün en sağlam ikinci banko ismi olarak bu ismi sizlere önermek istiyoruz sevgili severler. Dediğim gibi 10 koşunun tamamını yorumladık ama her programda olduğu gibi biz sadece ikinci altın panosu ekranlara getiriyoruz. Bugün yine yönetmen koltuğunda sevgili Yağız var. Yağız'dan rica edelim yine panomuz ekranlara gelsin. Bir kez de panomuzda sizlerle birlikte altımızın yorumlarını tekrar yapmış olalım sevgili severler. Evet, birinci koşuda panomuza göründüğü gibi hepsi hakkını kullandık ama alternatif bir tek arayanlar için de 2 numaralı Prince of Darkness'ın yine rakiplerinden bir adım önde olduğunu söyleyelim. Ya 1 numara, 2 numara Prince of Darkness diyeceğiz ya da hepsi deyip bu koşuda rahat bir yarış seyredeceğiz. İkinci ayak yine panomuza görüldüğü gibi bana göre günün ikinci zor koşusu. Bu koşu fazla isme yer verdik. Bu isimlerin başında 1 numara Aras'ın Aslanı. Öncelikli isim olarak size önerdik. Daha sonra 2 numaralı Magnetic Storm sevgili severler. Daha sonra 3 numaralı Perfect Player yine 3. sıradan panomuza görüldüğü gibi sizlere önerdiğimiz bir diğer isim. Daha sonra 5 numara Right as Rain, daha sonra 6 numara Mitros of Rain ile son olarak da 6 numara Top Case Mary bu koşunun diğer şanslı isimleri olacak. İkinci ayaktaki sıralamamızda bana göre 1, 2, 3, 5, 6, 8 şeklinde sevgili severler. Evet, panomuzda 3. ayağın sıralamasında önceliği 1 numaralı Feelings Good'dan yana kullandık. 5 numaralı Right as Rain, daha sonra 9 numaralı Shirok ve 3 numaralı Feeling Spice'la bu koşuda bu 4 ismi sizlere önerdik. Bu koşuda biliyorsunuz ilk kez start alacak isimler. Ama biz tabii ki tecrübelerinin arttığını düşündüğümüz bu isimlerin bugün için etkili olmasını bekliyoruz sevgili yarışseverler. Daha sonra panomuzda Gerçekten müthiş bir geriye dönüş yaptı. Bir sene aradan sonra pistlere geldi. Yeri gelmez ayağının tozuyla iki yarış kazandı. Müthiş kaliteli isim bir numara Alihan. Karataş'ta da müthiş bir uyum içinde. Ben yine bugün için Alihan'dan net bir birincilik bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum. Ve size günün en sağlam bankosu olarak 3. ayakta bir numara Alihan deyip hemen bir diğer koşuya geçiyoruz. Panomuzda gördüğü gibi seviye severler. İki aşamalı bu koşuyu değerlendirdik yorumlarımızı yaparken. Bir kez daha hatırlatayım. Müthiş bir performans. Şöyle üç yarış geriye tekrar edip hatırlatmak istiyorum. Belki ekranın başına yine oturmuş olan sevgili severimiz olabilir. Köçek uzun mesafeli bir yarış koştu. O gün beyaz bayrak ayna deyim yerinde yaptı. Çünkü tempo yarışlarını çok seviyor. Kazandı. Döndü bir anda 1400 metreye, yani 2000'den 1400'e dönmek yarışçılar bilirler, as sahipleri bilirler. Öyle kolay değildir ama onun da üstesinden geldi Köçek. Kısa mesafeli yarışta yine çıktığı gibi beyaz bayrak ayna kazandı. Tekrar uzun mesafeli 2 metrelik yarışa döndü. Zaten çok sevdiği mesafe. Onun da üstesinden geldi, kazandı. Çok müthiş bir seri yakaladı. Baktığımız zaman bugün yine 1900 metrelik uzun mesafeli yarışında ona çok artı bir avantaj getireceğini düşünüyorum. Köçek önceliğimiz ama bugün ciddi rakipleri var mı? Var. Onların başında 3 numara Şah Dragon geliyor sevgili severler. Yine bu gruplarda hep başarılı olan 6 numara Sülümbike yine sizlere önereceğimiz diğer şanslı isimler. İki de isim geriye kalıyor ki son yarışını çok beğendim. 7 numara Süpermen sevgili sever ve son olarak da 4 numara Tunç Süper'i dileyen isteyen sevgili severler. Bu isimde de panomuza görüldüğü gibi bu sıra yaptık. Değerlendirebilirler. Ama alternatif olarak 2 numara Köçek'in yine çok şanslı olduğunun altını bir kez daha çizmek istiyorum sevgili severler. Son ayak panomuza görüldüğü gibi ikinci banko hakkımızı burada kullandık sevgili severler. Bu isim kim? Bu isim 2 numaralı Aslan sevgili severler. Müthiş form yakaladı. İdman pistindeki görüntüsü müthiş. Hafta için yapmış olduğu yarış galobunda zaten o kadar formda olduğunu yapmış olduğu galobun sonrasında gösterdi. Çok keyifli görüntüsü. Pırıl pırıl adeta. Mevsimde çok güzelleşti. Bu mevsimde böyle güzel havalarda tabii ki safkanlarda da farklı değişimler oluyor. Aslan da bu değişimden faydalanan nadide isimlerden bir tanesi bugün yine son ayakta. Eğer yarışında herhangi bir şanslık yaşamazsa İstanbul Veli Efendi kapanışı muhtemelen yine 2 numara Aslan yapacak ve günün en sağlam bankosu olarak da bu ismi sizlere önermek istiyorum sevgili yarışseverler. Erdoğan Gezer izliyormuş. Selamımızı gönderin. Bir de Oktay Acar izliyormuş. Oktay arkadaşımız da çocukluk arkadaşımız. Aynı semtte büyüdük. Yine Erdoğan'la olduğu gibi her ikisine de buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Sevgili yarışseverler, bu hatırlatmaları yaptıktan sonra son olarak İstanbul'da havanın açık güneşli 23 derece dolayında bir soğuduğunun hemen altını çizelim. Çim pist ölçüm değeri 3.3.
Kum pistimiz normal, çıkarılmış ve herhangi bir jokey dişimiz şu an itibariyle yok ama ileride kadar bu olası dişler olursa bunları TJK'nın resmi sitesinden ve yine hipodromlardan ve ganyan bayilerinde öğrenebilirsiniz. Evet, bugün her zaman olduğu gibi yönetmen koltuğunda Sevgi Yaz vardı. Bu programın çalışması emeği her zaman çok fazla size geçiyor, ona bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz sevgili severler, pazartesi ve salı günleri programımız olmuyor. Ama günlerden çarşambaya geçtiğimizde de yine çarşamba, perşembe, cuma ve pazar programlarıyla saatler 12 üzerinde hep karşınızda oluyor sevgili severler. Artık Kasım ayının ortalarına doğru geldiğimizde de biliyorsunuz, hatırlatalım. İzmir yarışları artık haftada 3'e ana program olarak dönecek. Yine Adana yarışları haftada 3 programına. Antalya katılacak bu yarış takvimine. Tabii ki diğer illerdeki yarışlarda artık diğer nasıl günlere artık bunu serpiştirecekler. Bununla ilgili bu takvimde TJK yetkili herhalde programlamışlardır. Bu bilgiler de elimize geldi mi? Geldiğinde sizlere yine programlarımız içinde paylaşır sevgili severler. Evet, bugünkü birlikteliğimizin sonuna geldik. Ben programı size ulaşmasına emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu, sağlıklı gün diliyorum. Çarşamba günü saatler 12 gösterdiğinde biz yine burada olacağız. Çarşambaya kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.